Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah buyurdu ki, O doğru, ben hep doğruyu söylerim. Andolsun ki cehennemi mutlaka senden ve onların sana uyanlarından, topunuzdan tıka basa dolduracağım. Ey Muhammed de ki, ben o Kur'ân'a karşı sizden bir ücret istemiyorum ve ben kendiliğimden bir şey de teklif etmiyorum. O Kur'ân bütün âlemler için bir zikir, bir öğüttür. Herhalde onun haberini bir zaman sonra bileceksiniz. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bu kitabın indirilişi aziz ve hakim olan Allah tarafındandır. Emin ol, biz sana kitabı hakkıyla indirdik. Onun için dini yalnız kendisine halis kılarak Allah'a ibadet ve kulluk et. İyi bil ki halis din ancak Allah'ındır. Ondan başka bir takım dostlar tutanlar da şöyle demektedirler: Biz onlara sadece bizi Allah'a daha çok yaklaştırsınlar diye ibadet ediyoruz. Şüphe yok ki Allah onların aralarında ihtilaf edip durdukları şeyde hükmünü verecektir. Herhalde yalancı ve nankör olan kimseyi Allah doğru yola çıkarmaz. Eğer Allah bir çocuk edinmek isteseydi elbette yaratacağından dileyeceğini seçecekti. Ama o bundan münezzehtir. O tek ve kahredici olan Allah'tır. O gökleri ve yeri hak ile yarattı. Geceyi gündüzün üstüne sarıyor, gündüzü de gecenin üstüne sarıyor. Güneşi ve ayı emrine amade kılmış. Her biri belli bir süreye kadar akıp gitmektedir. İyi bil ki çok güçlü ve çok bağışlayıcı olan ancak O'dur.